ise yurdun dört bir yanı 21 il için sarı ve turuncu kodlu uyarı verildi.
Doldurayım dediğim yerleri var. Ne diyorum biliyor musun? Senin nerede olduğunu ben tahmin ediyorum. Söyleme. El arabası lazım bana ya. Odun geçtim de minibüsten taşıyacağım köprü
10 ilde kar yağışı bekleniyor.
Hı.
Meteorolojik Genel
Anne bak böyle konuşma.
Erzincan, Gümüşhane, Bayburt, Erzurum yüksek illere kar yağışlı ve karla karışık yağmur ve kar yağışlı olması bekleniyor.
Yarın sabah araba boşalması lazım. Ne olacak Sen bu akşam gelecek misin? Kaçta gelirsin?
Yağışlıların yurdun Yozgat, Sivas, Kayseri
Tamam abi rahata bak sen. Şimdi ben kendi arabamdan hallederim. Gelince ben İlla ki görürsün beni.
ve Yozgat çevreleri kuvvetli sağanak yağış.
Hadi abicim kendine iyi bak. Rahatsız ettim kusura bakma.
Saatlerinde itibaren yüksek kesimler başta olmak üzere Kayseri'nin kuzey, Yozgat'ın doğusu ve Sivas'ta yerel kuvvetli karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacak.
Hadi görüşürüz abi. Yarım saat sonra evdeyim diyor. Tamam işte biz de çayımızı içelim, yağmur olursa Allah'ın izniyle. Sen beni işte korkutamazsın.
3 ilde şiddetli sağanak
Sen de beni korkutan.
Kendim taşırım onu hiç rahatsız etmem seni.
yağış.
Sen bana ne yapmışsın ya?
Ben de kendim taşırım seni hiç rahatsız etmem. Sen ne diyorsun ya? Yağmıyor değil mi?
Adana'nın güneyi ile Osmaniye
Yağmıyor değil mi?
Bir gözlük yağıyor.
ve gök gürültüsü
Hadi gel.
Oo.
sağanak yağışlı Muğla.
Allah Allah.
Adam bak bu arabayı değil.
Rahatsız olmadan gidelim.
Yağmur yağsa taşırım benim bütün süspansiyonlarım hazırdır.
Üzülme kızım. Hayırlısı böyleymiş demek. Zamanla
Yağmuru koy.
Bu altına bir şey sen palet malet
düzelecek. İnanacaksın yavrum.
26 il için sarı
var mı? Gerek var mı?
Ne gerek var palete ya?
ve kod verildi.
Evet, sür ola gitsin.
Onu ben içeri aktaracağım sonra.
Adana, Artvin, Aydın, Bolu, Balıkesir, Bilecik, Bursa, Çanakkale, Erzincan, Erzurum,
Belki de içeri atarım. Bak benim her şeyim şey.
İçeride boş yer var mı?
Giresun, Gümüşhane, İstanbul, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Manisa,
Göstereceğim sana. Bir tane arabada galiba.
Tamam bende kaçak var.
Ordu, Rize,
Vereyim mi? Gel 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 göstereceğim sana.
Güle güle gidin, güle güle gelin.
Rize, Samsun,
Sen şeyi vermem gelin.
Hadi şimdi olsun.
Zarif abi yarım saat açsana şeyi.
Nazar göz değmesin inşallah. Allah'ım sana çok
Benim telefonum nerede lan?
Sivas, Tekirdağ, Trabzon, Yozgat, Bayburt, Yalova, Osmaniye için sarı,
Yağmurluk nerede?
Acele etmezsen.
Muğla ile turuncu uyarı verildi.
Acele ederim abi. Ben bugün çağırdım seni. Tablodan geldim. Gitsin.
Çok
Gitsin de rahat rahat oturalım.
Ya ben
Çayı mayı böyle içelim.
Sarılara dikkat edelim.
İnşallah gelmedim ya.
Kızım sen bana bir kahve yap.
Olumsuzlara dikkat. Meteoroloji 11 Bölge Müdürlüğü
Ne misafiri ya?
Ya tamam.
yapılan yazılı açıklamada Rize ve Artvin su baskını riskine
Ne demek yapamam? Ne demek misafir?
Ahmet Bey'in var.
dikkat etsin. Arkadaşlar biliyorsunuz ki artık
Sen parayı almayı
Vereceğim çok
Doğu ve Kuzeydoğumuz bu akşamdan itibaren çok kuvvetli bir yağış yağacak. Yarın ise yurdun dört bir yanı İç Anadolu'da dahil, Karadeniz'e dahil Su baskını riski karşı olumsuzluklara karşı tedbirler tabii ki ne yapılıyor, alınıyor. Ama İzmir, Muğla, Antalya'ya dikkat edelim. Onların yükseklikleri daha çok böyle Antalya'da Antakya, Muğla, Antakya, sonra Bodrum'da çok kuvvetli bir yağış yağacak. Yani yoğun yoğun bir yağış dediğim şey İç Anadolu'da dahil. İç Anadolu'da dahil. Mesela Akdeniz'de de dahil kuzey kesimleri sağanak yağışlı. Güneydoğu Anadolu ise tamamıyla yani Şırnak ile Mardin kesimi daha çok yani ne yapacaktır, çok mutlu olacaktır. Ama Ardahan, Kars, Erzurum yoğun kar ve kar yağışı görülecek. Şimdi ise NTV'ye bakacağız. NTV'de bize neler bahsetmiş, onları teker teker ne yapacağız, açıklayacağız. Evet. Şimdi ise arkadaşlar bugün kral tamamdır arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yani kral dediğiniz için. Yani beni çok gururlandırdınız. Sizlere teşekkürler. Ve şimdi ise NTV. Arkadaşlar bol bol sizlere teşekkür ettim. Neden ediyorum? Çünkü siz bana kral diyorsunuz. Yani kral değilim de gerçekte de kral değilim. Ama YouTube'da diyorsunuz. İyi bir yöntem kazanıyoruz. Eğer 1 milyon gelirse YouTube'un kralısı olacağız yakında. İnşallah YouTube'un kralısı biz oluruz ve sizler olursunuz eğer YouTube kanalınız varsa.
Birisi benim çektiğim en
Arkadaşlar yani kuzey kesimi daha çok yağmur yağacak.
Bir sürü var aslında. Bir tane değil ama aklımda kalan bir tanesi var.
Şöyle. Arkadaşlar pardon.
Yani her şey o kadar iyi ki gerçekten 100 vermek istiyorum gibi bir yorum benim aklımda kaldı. Ama ben orada yorumlarda özellikle dikkat ettiğim ve üzerine düştüğüm aslında yapıcı negatif yorumlar. Onlar üzerine yoğunlaşıldığında daha iyi Olmamızı sağlayacak şekle dönüştürüyor bizi ve orada hatalarımızı, eksiklerimizi görüyoruz aslında. Bazen iş yoğunluğu, kaçırılan şeyler tabii ki oluyor, tabii ki hepimizin ama düzeltmemizde bir sonraki sipariş daha iyi olmamızda en büyük etken o yorumlar. Bundan daha çok yorumları nasıl pozitif etkileyebiliriz? Bunlarla ilgileniyoruz. Bir bayram sabahıydı.
Arkadaşlar bir dakika.
Kalabalık bir görevlerine devam ettiler.
Evet arkadaşlar, sonunda buldum.
Vallahi ayakta tutmayı başardık.
Şimdi arkadaşlar yurdun dört bir yanı
Çarşamba yağışlar
çarşamba,
Bunu dakikalar sonra yapabilirim. Saha dediğim gibi olmasa Yemek Sepeti'nin içerisinde herhangi bir paket
şöyle bir şey yapacağım.
iç ve doğu
servisi
Bu
kesimlerini de etkisi altına alacak.
mümkünümüz olmazdı. Çünkü saha
Sıcaklıklar kuzeyde 6 derece düşüyor.
6-7 derece
üretmek
Cuma yeniden
soruyor.
çok zor ve apayrı.
yükselecek.
Yağmur başladı.
İstanbul kapalı, Poyraz kuvvetli,
Evet arkadaşlar, İstanbul yarın yağışlı ama Anadolu yakası
yağmur sürecek. İzmir
Olamaz.
çok bulutlu olacak.
Burada
Sıcaklar 11, 13, 18 derece.
operatör. Öyle bir dünya oluyor ki bir anda
Yani yarına dikkat edelim, yurdun dört bir yanı yağışlar olacak. Yine Ankara'da hava sağanak yağışlı 9. Perşembe hava daha çok soğuk 8. Cuma günü artık daha çok az soğuk 14 derece.
Oluyorlar ve sadece yapmamız gereken siparişe hızlı sürede
İzmir yarından itibaren hava gök gürültülü sağanak yağışlı 16.
O yüzden bu yapmaktan sahadaki uğraşmamak, bu
Yani çok soğuk hava diyebilirim. Yine Perşembe günü yine tamamıyla parçalı.
bir şey yapmıyoruz.
Yine Cuma günü de gök gürültülü sağanak yağış var, hava 20 derece. Bursa'da hava hafif yağmurlu 12, 14, 19.
Devam ettirmeye çalışıyoruz.
Çarşamba ile Cuma günü hava hafif yağmur yağabilir. Antalya'ya dikkat. Antalya'da yağışlar kuvvetli. Sel, su baskını riskine dikkat edelim. Antalya gök gürültülü sağanak yağışlı 19, ya hafif yağmurlu 20, 24. Cuma günü Antalya,
ve Bursa'da
Çevreci olmalarını tavsiye ederim.
Bursa, Ankara, İstanbul yaz havası var.
yağmur öğleden itibaren hafifliyor.
Sıfır ve negatif tepki gören bir şey.
Ankara ve Antalya'da sağanaklar gün boyu kuvvetli.
O yüzden minimum plastik kullanmaya çalışıyoruz.
İstanbul 11, Ankara 9, İzmir 16, Bursa 12,
Çevreci olmaya çalışıyoruz. Bunun yanı dışında ürün kalitesine asla izin vermiyoruz. Burada masanın üzerinde ne sunuyorsak, ne hazırlıyorsak aynı ürünün aynı kaliteyi tekrar
Yine Edirne dolayı etrafı 11, 12, Cuma günü hava gök gürültülü sağanak yağışı 16.
Bir konu daha var tabii ki.
Azalıyor.
Burada sipariş notları dikkate almak.
Çanakkale çok bulutlu 14, parçalı 15 ve Cuma'da gök gürültülü sağanak yağışlı 18.
Ne kadar ne kadar ne kadar kaliteli ürün gönderseniz de verdiği notları eklediği konuyu atladığında bir o kadar mutsuz edebiliyor tarafı.
Balıkesir yarın hafif yağmurlu 11, 14. Cuma günü de yağmur var, 19 dereceye çıkıyor.
O yüzden bence en önemli işte sipariş notları dikkate almak.
Yine Kocaeli'de yarın 11, yarından sonra 14, Cuma 18.
Ürün kalitesi çok önemli ve günün sonunda ne olursa olsun kaliteli bir şeyler yapıyorsanız size müşteri ulaşıyor.
Sakarya yarın hafif yağmurlu 12, Perşembe çok bulutlu 15, Cuma günü hafif yağmur.
Ve harika ulaştırabiliyor.
Kocaeli Sakarya bölümü hafif yağmur, Cuma günü yağması tahmini yer yer ne yapılıyor ediliyor.
kapalı, rüzgarlı ve soğuk. Hissedilen sıcaklık 8-10 derece aralığında. Yağışın süreceği kesim Balıkesir, Yalova, Sakarya hattı.
Çünkü
İç Anadolu'da yağmur gündüz, Konya,
Gece Konya, Eskişehir tarafı yağmurlu. Kayseri'de yağmurlu. Konya 12 9
Eskişehir, Çankırı, Yozgat'ta kuvvetli.
15, Eskişehir 8 8 14.
Niğde,
Yarın ile yarından sonra hava çok soğuk. Perşembe ve gün hava çok mutlu diyebilirim. Niğde 14 9 13. Cuma günü parça mutlu. Kayseri 13 9 12.
Kahve size dokunmuyorum. İçirmememi söyledi.
Sivas yarın 10 ve Perşembe günü kar yağacak 6.
Allah Allah. Ben ne istersem onu içerim. Kimse karışamaz. Getir bakayım kahveyi.
Cuma günü ise 8 derece gidiyor.
Kayseri, Sivas'ta akşam kuvvetlenecek.
Hadi. Ama hadi dedim, hadi hadi.
Eskişehir 8 dereceye iniyor. Ege'de sağanaklar, Denizli,
Çok şimdi.
Yine Ege'de sağanaklar sürüyor.
Hadi yürü.
Denizli 14, 16, 19, Muğla 14, 16, 18, 19 yani Bodrum 16, 17, 20 rüzgarlı olacak.
Ay hiç olmuş mu böyle eşyalarını her yerde? Bırak kahveyi bırak.
Afyon 9, 10, 14, Kütahya 8, 10, 14 derece birden düşecek.
Gel bana yardım et. Böyle adam akıllı bir kadın evi yapsın. Hadi.
Manisa, Kütahya, Afyon'da kuvvetli. Kıyılarda öğleden sonra yağmur hafifliyor. Bodrum 16, Denizli 14, Kütahya 8 derece. Perşembe hava açacak. Yağışlar Adana bölümüyle Gaziantep
Yağışlar Adana bölümünde 3 günlük hava sadece Mersin'de çok mutlu. Mersin'de sonra hep yağışlarımız var. Adana 19, 18, 21, Mersin 20, 19, 21. Cuma günü çok mutlu. Kahramanmaraş 16, 15, 16, Gaziantep 16, 12, 13. Oha, Perşembe günü Gaziantep ile Diyarbakır soğuk bir gün olacak. 10, 15, 14, 14 derece.
ilerliyor. Diyarbakır'da yağmur akşam. Adana 19, Güneydoğu 15-16 derece. Karadeniz hızla soğuyor.
Yine Karadeniz hızlı soğumasıyla beraber yine bir Doğu Anadolu'da kar yağışı olacak. Bolu 9, 8, 12 hava Perşembe günü parçalı bulutlanmasıyla beraber hava soğuk olacak. Yine Samsun 13, 11, 16, Trabzon 15, 12, 14 hava çok bulutlu. Erzurum yarın karla karışık yağmur, yüksekler kar. Perşembe ile Cuma yoğun kar yağışı bekleniyor. Hava 4 ile 5 derece, gece sıfırın altında olması tahmin ediliyor. Malatya 13, 11, 11 derece hava yağmur.
Hafif yağmurlu 9 derece. Giresun,